Hadi ya, hadi ya, yeneceğim bu sefer, yeneceğim bu sefer yeneceğim. Ya, arkadaşlar yine yenildim ya. Oo EfeBerke ailesi siz mi geldiniz, hoş geldiniz bakalım. Hala kanalda beni siz abone olup bildirimleri açmayı, like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bugün okula gidecektim ama okula gitmeden önce biraz bilgisayar oyunu oynayayım dedim. O kadar bilgisayar oyunu oynadım ki okula çok geç kaldım arkadaşlar. Yani Mustafa öğretmen var ya beni pataklayacak. Ama sorun yok, Mustafa öğretmenim beni çok sever yani, bana kıyamaz değil mi arkadaşlar? Siz de öyle biliyorsunuz değil mi yani, Mustafa öğretmen bana kıyamaz diye biliyorum. Mustafa öğretmenin arabası bile çok yamuk koyulmuş. Demek ki çok sinirli ama yapacak bir şey yok. Mustafa öğretmenim. Selam, selamünaleyküm.
Efe! Neredesin? Ha? Neredesin?
Ya Mustafa öğretmenim, ee, şimdi ben size olan her şeyi hemen çabuk söyleyeyim.
Çabuk söyle.
Ya tamam söylüyorum işte, ee, Mustafa öğretmenim ben şimdi evdeydim. Bu, bu insanların yüzüne suratına ne oldu Mustafa öğretmenim?
Bu çocuklar kamptan geldi. Hepsi aynı ikiz. Bugün diğer çocuklara izin verdim. Sadece sen geldin.
Yani ben e, gitsem olur mu?
Hayır, geç geldiğin için sen de bunlarla ders işleyeceksin.
Ya of ya. Arkadaşlar böyle bir şey olur mu ya? Şanssızlığa bak. Ulan var ya. Çocuğa da çok ayar oluyorum ha. Neyse. Ya e Mustafa öğretmenim yani peki ne isteyeceğiz bugün?
Bugün e, işleyeceğimiz şey hemen söyleyeyim sana. Matematik.
Matematik mi? O ne?
Oğlum matematik işte ya, Allah Allah. Şaka, şakadan espriden de anlamıyorsun ha.
Ya Mustafa öğretmenim zaten uykum var. Bana gelmişsiniz burada. Şaka espri falan diyorsunuz. Yaptığınız ayıp değil mi?
Yo değil.
Ya of tamam ya. İyi sorun Mustafa öğretmenim.
Efe.
Efendim Mustafa öğretmenim.
Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bilersen gideceksin, tamam mı?
Vallahi mı? Tamam. Ee, bir dakika bir hazırlanayım. Tamam sorun Mustafa öğretmenim. Sorun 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 sorun.
Evet. Soruyorum, hazır mısın? Efeciğim. Ama bak eğer bilemezsen bir soru daha sormayacağım ha. Ona göre. sekiz bin yedi yüz elli altı çarpı iki yüz elli altı kaçtır?
Hı, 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 hı. iki milyon iki yüz kırk bir bin beş yüz otuz altı.
Oğlum senin burada işin gücün ne ya? Kalk git. Kalk git. Bu soruyu nasıl bildin?
Ya Mustafa öğretmenim, siz bu zekayı, siz bu yakışıklılığı yani hafife aldınız ama ben Albert Einstein ee, o, ondan daha iyiyim yani. Hadi gidelim. Arkadaşlar yani soruyu ben de nasıl bildim bilmiyorum ama sallamıştım tuttu. Nasıl bildim lan? Yuh! İyi sallamışım ha. Demek ki sallama yeteneklerim de güçlü EfeBerke ailesi. Arkadaşlar Bugün bildiğiniz gibi galeride, gerçi siz bilmiyorsunuz ama galeride ben bir gününe bugün arkadaşlar yardımcı olacağım şeye. O yüzden galeriye gideceğim. Oo, Fatih Müdür'ün arabası burada. E, benim arabam da en son suya düşmüştü. Biliyorsunuz arkadaşlar yani Arda Eşçioğlu beş kulağı suya düşürmüştü. Ben de galeriye gideyim bari galerinin başına durayım yani. Galeriye güzel güzel araçlar geldi. Hadi bakalım. Yok, gelmemiş daha. Ama gelecek bugün arkadaşlar. Şöyle bir gidelim, başında duralım. İşimizin ve gücümüzün başındayız yani. Tele iki tane telefon var arkadaşlar. Birisi kendi telefonum, biri galerinin telefonu. Bu kendi telefonum, bu da galerinin telefonu. Aa, çalıyor. Alo.
Selam. Dostum, sen eee, galeri çalışanı mısın?
Buyur abi, ben galeri çalışanıyım.
İyi dostum, bugün ben galeriye geleceğim de yeni araçlar bakacağım.
Tabi abi gel, başımızın gözümüzün üstünde yeri var yani. Tabi.
İyi, kapat.
Arkadaşlar ya böyle insanları hiç sevmiyorum. Kapat mapat diyor. Ben düzgünce başımızın gözümüzün üstünde yerim var diyorum. Onun dediğine bak. Of.
Efe de orada. Efe'yi kaçırmak için elimden geleni yapacağım bugün. Ben gideyim de en azından pastaneden bir zehirli pasta alayım. Efe'ye ikram edeyim araba bakarken. <laughs>
Selamun aleyküm.
Oo abi hoş geldin, hoş geldin. Aleykümselam. Ee, sen telefonda konuştuğumuz abisin sanırım.
Evet evet kardeşim, benim benim.
E, abicim şimdi e, burada bir tane G, e, G altmış üç arabamız var yani. E, kendisi çok hızlıdır. E, üstüne tanımayız. Kendisi tam bir S U V makinesidir. E, bütün zenginlerin, bütün böyle ünlülerin kullandığı bir arabadır kendisi. E, altı yüz beygire yakın bir gücü vardır. Yanında e, abicim hemen ben sana göstereyim. Porsche dokuz yüz on birimiz vardır. E, Carrera dört S Turbo. Yani e, bunu da alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir araba. Hız olarak tercihiniz varsa bu. Eğer konfor ve e, biraz hız tercihiniz varsa bu yani. Bu V sekiz motora sahiptir bu arada. Bu da V sekiz motora sahiptir. Ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim, ben ikisini de almayı düşünüyorum.
Ne? Nasıl yani abi, ikisini de almayı düşünüyorsun? E, gerçekten ikisini de alacak mısın?
Ya kardeşim, ben tereddütte kalmam. İkisini de alırım, ikisine de binerim.
Ha, sen o zaman zengin bir abimsin abi. E abi alabilirsin yani, benim işime gelir, ben mutlu olurum.
Ne kadar bunların fiyatı? Bize güzel bir fiyat çek bakalım.
Abicim ben sana hemen güzel bir fiyat çekeyim. Ee, arkadaşlar hemen gidiyoruz şöyle. Ve yazalım şuraya. Ee, bunun fiyatı yirmi kaç milyondu ya? yirmi üç milyondu. Bunu yirmi iki yazsak yirmi iki milyon. Bunun fiyatı da e, bir on sekiz milyondu. Bunu da on yedi yazsak. Kaç etti? Bunu yirmi iki yazdık. Bunu on yedi yazdık. Ee, hemen özel matematik hesaplamalarımı yapıyorum. yirmi iki artı on yedi. otuz dokuz milyon. Abicim sen kırk ver yeter ya.
kırk mı?
E abicim sen demedin mi güzel bir fiyat yap. Normalde elli falan oluyordu, ben sana kırka düşürdüm işte.
İyi tamam, veriyorum hadi. Al bakalım şu çantayı.
Hemen alayım abicim. Heh, aldım. Allah bereket versin abicim. Yani ee, tuttun altın olsun. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar ya canım fena pasta çekiyor ya. Bu adam var ya, gitse de bir pasta yemeye falan mı gitsem?
Merhaba.
Ee, buyurun merhaba, hoş geldiniz. Allah arkadaşlar pasta mı?
Ee, hoş buldum. Ben araba bakıyordum da yani. Ee, arabanız kalmamış ama sanırım.
Ya ben hemen sizin için araba getirebilirim, sorun yok yani, istiyorsanız geçin buyurun oturun yani dinlenin.
Yok ya. Ben de pasta almıştım. Ee, aslında arabamda yiyecektim ama arabada yokmuş ya.
Eee evet çok güzel gözüküyor gerçekten o pastayı yemek için yani. <clears throat> e, evet pardon kusura bakmayın. Şimdi ee, yerime oturabilirsiniz, ben de hemen bir araba getireyim size beğenebileceğiniz. Ne tür arabalardan hoşlanırsınız?
Ya ben hoşlanıyorum işte yani genel arabalardan çok anlamıyorum aslında.
Ha, anlamıyorsunuz ama araba almaya geldiniz. Keşke bilen birisiyle gelseydiniz daha iyi olurdu ama e, sorun yok.
Bu arada isterseniz pastayı beraber yiyebiliriz.
Ee, arkadaşlar ben buna hayır diyemem ya. Ge- ge- gerçekten mi?
Evet evet yiyebiliriz istiyorsan.
E tamam olur yani, ben de acıkmıştım zaten. Hem de sohbetlemiş iki lafın belini kırmış oluruz.
Evet evet gel e, hemen oturalım pastayı yiyelim.
Olur olur süper olur hem de. Of arkadaşlar pasta çok güzel gözükmüyor mu? Vallahi teşekkür ederim. Neyli pasta?
Çikolatalı.
Oo çikolatalıysa var ya onu. Ben şöyle.
Ya aslında ben bu pastayı size getirmiştim ya. Kaç gündür doğru düzgün çalışıyorsunuz. Yani yiyebilirsiniz istiyorsanız.
Vallahi var ya sizin ağzınızdan bal damlıyor bal. Fenaymış fena.
Evet gerçekten tadı çok güzel olmalı. Ben kendi ellerimle yaptım.
Of gerçekten harbiden yani ellerinize sağlık, fenaymış ya. Ama yani biraz tatlıyı fazla kaçırmış olabilirsiniz. Ağırlık çöktü üstüme.
Aa ağırlık mı çöktü?
Evet evet biraz ağırlık çöktü üstüme. Arkadaşlar ya harbiden var ya fena bir güzel pastaymış da benim uykumu getirdi ya. Aa, lan var ya kızın yanında duymak olmaz ama ben ne yapacağım şimdi ya? O, ya siz bu pastanın içine ne ne koy?
Oo evet, onu bayılttım. İşte bu. Başardım. Şimdi onu kaçıracağım. Of, onu bindirdim. Acilen götürmeliyim. Hemen şöyle gidelim gidelim. Allah. Bu arabayı da ben çok iyi kullanamıyorum ya. Çok garip araba geliyor bana. Ha, şöyle duralım. O Fatih Müdür'ün arabası bu da. Hemen hızlıca gidelim ki görmesin bizi. Şöyle hop. Of, sonunda Efe'yi kaçırdım ya. Sonunda ya. Ona aşığım. Şöyle gidelim. Burası hep kaçırma yeri yapmışlar. Kim gördüysem hep buraya kaçırıyor. Biz de şuraya kaçıralım. Şöyle heh. Tamamdır. Süper. Burası iyi sanırım.
Aa, lan ne oldu bana ya? Lan ellerim niye bağlı? Beni ne yaptın bana? Bırak beni. Nereye getirdin beni? Allah'ım.
Efe, ben sana aşığım, hayranım. Seni bırakamam.
Ya ne diyorsun, beni kaçırmışsın. Bu yaptığın hiç hoş değil. Lan bırak beni. Ah, arkadaşlar ellerim bağlı. Bir yere gidersen bir şey de yapar. Gidemem yani. Biz en iyisi. Bak çok korkuyorum bak. Beni bırak ya.
Hayır Efe, bırakamam seni.
Ya neden bırakmıyorsun? Ben sana ne yaptım? Arkadaşlar ya yardım edin, kanala abone olup video like atın. Yorumlarda belki gücü yazın. Kanala abone olup video like atın arkadaşlar. Sağ ve sola çıkan bizi beni orta, ortadan kanala abone olmayı. Arkadaşlar çok korkuyorum. Konuşamıyorum korkudan. Hadi bakalım hep kendinizi gücünüzü gösterin.